Ağlama arkadaş, ağlama aşk için, şu kısacık hayatta bu yaşlar niçin?
İstanbul'dan Barış Kalem isimli arkadaşımın sorusu: bulmaca çözüyorum. Resimdeki ünlü kim? Sevgili Barış, ünlü grubunu bildin mi? Hemen o grubun bir şarkısıyla sana bir geri dönüş yapayım. Estarabim, estarabim, sağdan soldan estarabim, ağım. Bu şarkıdan alacağın yüz binlerce ibret olacak tabii ki ama bunu başka zamana bırak. Sana ünlülüğün ne olduğunu açıklayayım. Ünlü denen kişi herkes tarafından tanınan kişidir. Kişiyi ünlü yapan onun tanınabilmesidir. Herkes tanıyorsa o kişi ünlüdür. Kimse tanımıyorsa alelade insandır. Her tanınan ünlü değildir. Her ünlü de tanınan bir insan değildir. Ünlüler beni tanıyorlar endişesiyle ilkel tavırlara bürünüp irrasyonel hareketlerle kendilerini toplumda var etmeye çalışırlar. Bu klasik bir ünlü insan tavrıdır. Ama sen ünlü değilsin, seni kimse tanımıyor, sen ilkel değilsin. Harika bir karakterin var bence. Soruna da cevap vereyim. Resimdeki ünlü büyük bir ihtimalle hepsi grubundan ayrılan Gülçin'in ta kendisidir.
Ağlama arkadaş, ağlama aşk için.